Atla hadi.
Kuzey nereye gidiyoruz? Ne yapacağız? Bugün beni istemeye geldiler. Evde kahve bekliyorlar. Alper evde olmadığımı görünce delirmiştir şimdi. Anneme kızar, Bahar'a kızar. Bahar ne yaptı acaba?
Sen o adamla evlenmek istiyor musun?
Ölürüm de evlenmem ben onunla.
Geri dönmek istiyor musun?
İstemiyorum. Ama annem, Bahar...
Sıla. Bak insan kendini kurtaramadan başkalarını kurtaramaz. Tamam mı? Ben şimdi gidiyorum. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Biliyor musun? Dün akşam sizin için dilek diledim. Kuzey abi hiç gitmesin dedim. Abla, belki bu sefer mucize bizim köye doğurar ha? Kuzey abi de sana sevdalanır. Sana yüzük alır, evlenme teklifi eder. Alır seni buralardan büyük şehre götürür.
Beni burada bekle, tamam mı?
Nereye gitti ki? Nereye götürüyor beni?
Lütfen kusura bakmayın. Böyle büyük meblağlarda bir gün önceden haber vermeniz gerekiyor.
Anladım, anladım.
Sizi böyle göndermek istemezdik asla. Yarın sabah paranız hazır.
Tamam, çok teşekkür ederim.
İyi günler Kuzey Bey.
Sağ ol.
Ne oldu? Nereye gittin ki sen? Evde kıyamet kopmuştur şimdi. Alper duyduysa delirmiştir. Bahar da çok korkar. Bağırılmaktan nefret eder. Annem bağırdığında hep böyle korkarak kulaklarını kapatır. Çok korkmuştur. Ne yapacağız şimdi Kuzey?
Biraz sus. Susar mısın biraz? Tak şu kemerini. Bıt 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 ötmesin yolda. Bırak. Bana bırak. Elini al.
Kuzey kızma bana. Ben daha önce hiç kemer bağlamadım. O yüzden şey edemedim.
Hadi. Yürüsene, ne bakıyorsun hadi.
Biz niye geldik ki buraya? Ne yapacağız burada? Ben oraya girmem, giremem seninle.
Ne yapacaksın? Sokakta mı kalacaksın?
Ne yapayım? Kalırım gerekirse, arabada yatarım. Ama ben buraya seninle giremem. Hayır, olmaz.
Ya sen ne saçmalıyorsun? İçeri gireceğiz. İki tane oda tutacağız. Ayrı ayrı kalacağız, tamam mı? Ben de çok meraklı değilim bu kasabada bir gece daha geçirmeye. İstanbul'a gitmek varken. Ama önce senin şu borcunu ödememiz lazım. Az önce para çekemedim. İçeri gireceğiz. İki tane ayrı oda tutacağız. Sabaha bekleyeceğiz, tamam mı?
Ne parası? Ne borcu?
Para işte, sen o adamdan korkmuyor musun? O adam senin annene para vermedi mi? Seni zorla evlendirmek istemiyorlar mı? Ben adama borcunu ödeyeceğim, sen de kurtulacaksın. Evlenmek zorunda kalmayacaksın.
Sağ ol.
Para işte, sen o adamdan korkmuyor musun? O adam senin annene para vermedi mi? Seni zorla evlendirmek istemiyorlar mı? Ben adama borcunu ödeyeceğim, sen de kurtulacaksın. Evlenmek zorunda kalmayacaksın. Al.
Kart istemem ben. Para falan istemem.
Anahtar bu. Odanın anahtarı. Al.
Biliyor musun? Dün akşam sizin için dilek diledim. Kuzey abi hiç gitmesin dedim. Abla, belki bu sefer mucize bizim köye doğurar ha? Kuzey abi de sana sevdalanır. Sana yüzü kalır, evlenme teklifi eder. Alır seni buralardan büyük şehire götürür.
106, 108, 107. Burası benim, burası da senin. Tamam mı?